Yüzünüzü kızartan neden rozasea gül hastalığı olabilir. Acıbadem International Hastanesi Deri Hastalıkları Uzmanı Dr. Hülya Sağlam bilgi veriyor. Yaygın bilinen adı gül hastalığı olmasına rağmen ne yazık ki adıyla uygun olmayan bir cilt hastalığı rozasea. Özellikle açık tenli kişilerde görülen bu durum yüz bölgesinde yaşanmasından dolayı estetik olarak da rahatsızlık yaratabiliyor. Kapladığı alan itibariyle en büyük organımız olan cildimiz, çevresel şartlardan yaşadığımız strese kadar her türlü olumsuz etkiyi sünger gibi içine çekiyor ve bu nedenle küçük ya da büyük birçok sorun ortaya çıkabiliyor. Özellikle de yüz bölgesindeki etkileri estetik açıdan da mutsuzluk yaratabiliyor. Yüzde kızarıklık, yanma, batma hissi, damarlarda belirginleşme, sivilce benzeri oluşumlar ile karakterize rozasea hastalığı da bunlardan biri. Yaygın olarak gül hastalığı şeklinde tanımlanan bu cilt probleminin asıl nedeninin damarsal aşırı reaksiyon olduğu düşünülüyor. Bununla birlikte mide hastalıkları, tansiyon, maytlar ve ciltte bulunan bir parazit enfeksiyonu da hastalığın nedenleri arasında yer alıyor. Doktor Hülya Sağlam'ın verdiği bilgiye göre güneşin zararlı etkileri, çevresel kirlilik, stres ve soğuk havalar hastalığın görülme sıklığı ve şiddetinde artış yaratıyor. Üstelik bu sorunla karşı karşıya kalan kişilerin ömür boyu kendilerine dikkat etmeleri gerekiyor. Zira yüzdeki bu kızarıklıklar ne yazık ki tamamen geçmiyor. Kendiliğinden iyileşmesi sizi yanıltmasın. Yüzdeki küçük, kırmızı, bazıları da iltihaplı kabarcıklar başlangıç aşamasında kendiliğinden geçse de tekrar edebiliyor. Ancak herhangi bir gerileme yaşamayan, hatta kılcal damar genişlemeleri ortaya çıkan kişilerin mutlaka bir uzmana başvurması gerekiyor. 30-60 yaş arasında ve ağırlıklı olarak kadınlarda görülen rozasea, dünyada ortalama 100 kişiden 3'ünün şikayet ettiği bir sorun. Üstelik bu oran bazı coğrafi bölgelerde %20'ye kadar yükselebiliyor. Hastalık açık tenli kişiler, ailesel geçiş gösterenlere, çiftçi, inşaat işçisi gibi sıcakta ve soğukta ya da güneş altında çalışanlarda daha fazla ortaya çıkıyor.
Bununla birlikte fazla miktarda acı, baharatlı yiyecekler, çikolata ve aşırı sıcak çay, kahve tüketimi de tetikleyici faktörler arasında yer alıyor. Sedef hastalığı, egzama, alerjik dermatitler, kortizonlu krem kullanımı, güneş yanığı da kırmızı yüze neden olabiliyor. Ömür boyu korunma gerekiyor. Doktor Hülya Sağlam, hastalığın genellikle ataklar halinde seyrettiğini belirterek tetikleyicilere maruz kalmanın alevlenmeyi artırdığını ve akut döneme geçişe neden olduğunu hatırlatıyor. Gül hastalığında hiçbir zaman tam olarak düzelme sağlanamadığı için sorunu yaşayan kişilerde ömür boyu korunma son derece önem taşıyor. Ancak atak dönemlerinde hastalığın şiddetine göre kişiden kişiye değişebilen tedavi uygulanıyor. Doktor Hülya Sağlam tedavi yaklaşımı konusunda şunları anlatıyor. Rozasea medikal ve lazer teknolojilerinin kullanılarak tedavi edilmesi gereken bir hastalık. Sorunun şiddetine göre antibiyotikler ve uygun krem jellerinden yararlanıyoruz. Ancak hastaların tahriş edici ürünlerle alkol içeren toniklerden uzak durması, topikal kortizonlu krem kullanmaktan kaçınmaları önem taşıyor. Bununla birlikte özellikle kılcal damarların yoğun olduğu bölgede çeşitli lazer uygulamaları yapılıyor. Ayrıca yüze mezoterapi uygulanarak cilde nem kazandırılıyor ve damar duvarlarının da kuvvetlendirilmesiyle kılcal damarların çatlaması engellenmiş oluyor. Bu önlemleri almak şart. Sıcak içecek ve yiyeceklerden kaçının. Alkol ve kafein almayın. En az 30 faktörlü kremlerle güneşten korunun. Yaz ayları ve güneş altında daha yüksek koruma faktörlü kremleri tercih edin. Düzenli olarak cildinizi nemlendirin. Belli aralıklarla lazer tedavisi uygulatın.